Benim hayatımdaki en büyük hayalim evren tarihine geçmek. Yani dünyalı uzaylının ilk melezini doğurarak evren tarihine geçmek gibi bir hayalim vardı.
Ha, siz uzaylıyla çiftleşmek istiyorsunuz.
Evet.
Öyle mi?
Yapmayın, babam da izliyor. <laughs>
Hayır, evlenip
Hayır, bunu şeye de bağlayabilir. Hani dünyada adam gibi adam kalmadı. Bari bir de uzaya bakalım gibi de bağlayabiliriz.
he uzaya bakalım da bağlanabiliriz.
Evet.
Çok güzel. Gel uzaylı ile dünya evine girmek istiyorsunuz. Çok güzel. <laughs> Çok güzelmiş gerçekten de. Buradan babanıza seslenelim isterseniz. Yanlış anlamayın, hani o burada adam gibi adam yok lafını sokuyor aslında.
Evet, evet.
Yoksa uzay, vay be, hayale bak ne enteresanmış ya.
Evet, düşünebiliyor musunuz yani?
Hiç böyle görüştüğünüz biri var mı bu konu? Yok. Hani bir kurlaştınız falan.
Görücü usulü bekliyorum.
Görücü usulü değil mi? Birden getiriyor. Çok güzel.
O kadar büyük bir evrendeyiz ki ben yalnız olduğumuzu sanmıyorum.
Ne kadar artık oraya umudu bağladıysanız değil mi? <laughs> Mecburen mecburen onlar olmak zorunda. Bakalım ya, olursa da böyle istemeye falan nasıl gelir uzaylılar? Güzel kafaymış.